Çerkezköy Türkiye'nin gururu. Yani bunu hepiniz biliyorsunuz. Türkiye'nin sanayi şehirlerinden bir tanesi. Şehir hükmünde Türkiye'yi her türlü sanayinin olduğu bir memlekette O S B full dolu zaten. O S B full dolu, bu sefer tarlalara e, yerleştik. Bir tane boş parseliniz yok. Allah ya işinizi gücünüzü rast getirsin. Odamızda ben şahitim, Çerkezköy Ticaret Sanayi Odası gerek Çerkezköy'ün ekonomisinin gelişmesi için gerekse ülkemizin ekonomisinin gelişmesi için müthiş çalışıyorlar. Buraya geldiğim için de söylüyor halim yok. Ben oda başkanlarım bilirler. üç yüz altmış beş oda, borsa, günlük ne iş yapar, ne yapar, hangi projeyi takip ediyor, hepsini biliyorum. Bir kere benim için en büyük kriter bir odanın çalışıp çalışmadığını, iyi çalışıp çalışmadığını ölçtüğüm bir şey var. Odalar Birliği Başkanı olduğum zaman eskiden akreditasyon diye bir şey yoktu. Dünyada da gelişmiş ülkelerde odaların hizmetini ölçen bir akreditasyon sistemi vardı. Yani bu otellerdeki yıldızlama sistemi gibi. Biz de dedik ki iddia ile girdik. Biz üyelerimiz için var olmalıyız. Odalar, borsalar, Odalar Birliği bir kere hizmet kalitesini, standardını dünya standartlarıyla aynı konuma getirmesi lazım. Birincisi dedi ki önce Odalar Birliği, birinci kademe oydu. Odalar Birliği dünya standartlarına hizmet eden bir Odalar Birliği konumuna gelmezse aşağıdaki yukarıya çekse bile bunun bir anlamı yok dedik. Onun için ilk önce Odalar Birliği'ni uluslararası akreditasyon, yani İngiltere Odalar Birliği'ni seçtik kendimize. Niye? Hedef orada bütün tüccarlar, sanayiciler odanın üyesi ama mecburi üye değil. Kendi istekleriyle oluyorlar. Niye? Hizmet aldıkları için. Biz de dedik ki ilk önce İngiltere'ye örnek aldık. İngiltere'nin standartlarına Türkiye Odalar ve Borsa Birliği İngiliz Odalar Birliği ile aynı konuma getirdik. Ve bunu da kendi kendimize test etmiyoruz tabii. İnsan kendi kendini test eder mi? Ne yaptık? Uluslararası bir akreditasyon. Onları test eden kuruma gittik. Hadi bizi test edin bakalım, biz hazırız dedik. Ettiler, sınıfı geçtik. Ha, ondan sonra döndük odalara. Odaların vermiş oldukları hizmetin kalitesi ve standardı İşte Paris, Berlin, Londra. Hedefimiz o çünkü biz dünyaya açılacağız. Dünyaya mal satacağız. Dedik ki odalar bunların çatı kuruluşu illerinde, ilçelerinde. Onların standartları da Londra, Paris, Berlin ayarında olması lazım. Uluslararası Akreditasyon Kurumu ile çalışmaya başladık. Değerli kardeşlerim, şu anda sizin odanız Çerkezköy Ticaret Sanayi Odası vermiş olduğu hizmet kalitesi standardı itibariyle Paris, Londra, Berlin'le minimum aynı konumda. Bundan dolayı başta yönetim kurulu başkanımızı, yönetim kurulu üyesi kardeşlerimi, meclis başkanımı ve meclis üyesi kardeşlerimi, genel sekreterimiz, genel sekreterimiz ve çalışan kardeşlerimi kutluyorum. Allah onlardan razı olsun. Bir alkış da bunlara yapın bana. Ve bugün Allah onlardan razı olsun. Bu akredite odalar benim gururum. İşte bunlardan bir tanesi de Çerkezköy Ticaret Sanayi Odası. Bu aslında Çerkezköy Ticaret Sanayi Odası'nın beş yıldızlı hizmet verdiğinin somut göstergesi. Bir kere bununla da gurur duyuyorum. Kendilerine de teşekkür ediyorum. Ben Süleyman kardeşimle Ankara'da beraber çalışıyoruz. Ticaret Sanayi Odaları Konseyi'nde özellikle gerek vizyonundan istifade ediyorum Ankara'da, gerekse tüccarlarımızın, sanayicilerimizin ortak sıkıntılarını Ticaret Sanayi Odaları otuz kişilik bir heyet bu tüm Türkiye'de bir araya geliyoruz, konuşuyoruz ve bunları çözmek için de hükümetle bir araya geliyoruz. Burada benim çalışma arkadaşım sizleri de tüccarlarımızı, sanayicilerimizi, Çerkezköy'deki arkadaşlarımızı en iyi şekilde temsil ediyor, şahidi benim. Özellikle örnek projelere imza atan bir odamız Çerkezköy Ticaret Sanayi Odası. Yapmış olduğunuz Anadolu Lisesi var. İnsana yapılan yatırım en önemli yatırım. Bir de zarar etmezsiniz. Her türlü yatırımın zarar riski vardır. Eğitime yaptığınız yatırımda zarar riski yoktur. Muhakkak kazanırsınız. Bunu da bildik, bildikleri için sağ olsunlar bir Anadolu Lisesi yaptılar. Süleyman kardeşimin benden bir talebi vardı. İllere dedi işte Tekirdağ okul yaptın, bizim Çerkezköy'e de yap dedi. Deyince yüz elli üç ilçeyi hedef aldık biz de. Milli Eğitim Bakanlığımızda proje imzaladık. Her ilçemizin neye ihtiyacı varsa, tabii Çerkezköy dahil olmak üzere, şimdi birer okul projemizi başlatıyoruz. Çerkezköy'ümüze, okulumuzda hayırlı uğurlu olsun.
Çok teşekkür ederim başkanım.
Tabii beni alkışlamıyorsunuz değil mi?
Sağ olun.
Başkanınızı alkışlıyorsunuz. O isteyen o.
Ba- başkanımız sayesinde sağ olun.
Veren de ben vermedim, yönetim kurulu <laughs> verdi. Bizim yönetim kurulu verdi. Ben odamızın çalıştığına nereden şahitim? Aslında bu pandemi bizim için bir turnusol kağıdı oldu. Yani odalarımızın çalışıp çalışmadıkları, başkanlarımızın çalışıp çalışmadıklarını ölçen en önemli alet. Hadi Uluslararası Akreditasyon Kurumu ölçüyordu da benim için de ben orada ölçtüm. Ne yaptık? yirmi Mart iki bin yirmide pandemi başladı. Sokağa çıkmalar, kısıtlar, işçi, şu, bu. Hepiniz yaşadınız bunu. Bir taraftan iş yerleri kapandı. Mağdur olanlar, arada bir satış yapmak isteyenler var. Bir sürü talepler. Her taraftan şikayetler var. Hemen değerli, değerli arkadaşlarım, toplantıyı yaptıktan sonra Cumhurbaşkanı'yla aa, pandemi, Türkiye'de korona gözüktü. Pandemi şartları başladı. Oo, tamam. Dedik ki hemen yönetim kurulumuzda tüm Türkiye üç yüz altmış beş oda borsayı yönetim yirmi bir yönetim kurulu üyesi arkadaşımız paylaşacağız. WhatsApp grupları kuracağız. Günlük, anlık kimin sıkıntısı, derdi varsa oradan yazacak. Oradan Odalar Birliği'ne bana gelecek. Ben derleyip toparlayacağım. Çünkü bir Kars'tan geliyor, bir Edirne'den geliyor. Bir Karadeniz'den, Trabzon'dan geliyor Sayın Kaymakam'ın memleketi. Bir bakıyorsun aşağıdan Antalya'dan geliyor. Her taraftan yağıyor. Şöyle sıkıntı var, böyle sıkıntı var. Ben de bunları ne yapıyordum? Her gün akşam bütün gelenleri topladıktan sonra değerli kardeşlerim, arkadaşlarımla böyle uzun bir masa, çalışma masası. Herkes işte şuradan şu konu ne, başlık şu, şuradan şu sıkıntı var, şuradan şu, hepsini toparlıyoruz başlıklar halinde. O gece saat dokuzda, onda, on birde, on ikide, birde, ikide, üçte ilgili Cumhurbaşkanımızsa Cumhurbaşkanımız, bakanlarımızsa bakanlarımız. Diyelim ki bürokrasi engel çıkıyor, bürokrasi. Valileriniz, valilerinize dahi o gece dokuzdan sonra telefon açmaya başladım. Şurada şöyle sıkıntı var, buraya yardımcı ol. Böyle ve bana köklü olarak talep ettiğiniz konu iki yüz yirmi iki yüz otuza yakın mesele geldi bana. İşte bunların başında da Süleyman kardeşim de dahil olmak üzere. Müthiş çalıştılar. üç yüz altmış beş o da borsama Allah razı olsun. Bu devrede işte üyesi için var olduğunu, o da ne işe yaradığını en güzel bu devrede gösterdiler. Çünkü ben bilgi akışından biliyorum. Çalışmasa bir oda sıkıntıdan haberi olmaz, dertten haberi olmaz. O yerinde oturur. Tam tersi bütün odaların Devamlı problem. Ve bu iki yüz otuz problem, ana problem söylüyorum. Öyle tedrici, ufak tefek bir ilin, ilçenin problemi ayrı bir şey ama genelle ilgilendiren, hükümeti ilgilendiren iki yüz otuz problemin yüzde doksan yedisi ama tamamı, ama yarısı da olsa çözüldü. Yarım da olsa, istediğimizin tamamı olmasa da yarısı çözüldü. Yüzde doksan yedisi. Sadece çözülemeyen yüzde üç kaldı. İşte biz de iş dünyası olarak, Türk iş dünyası olarak, Türk iş dünyasının başkanı olarak söylüyorum. Avrupa, Atlantik'ten Pasifik'e kadar tüm iş dünyası örgütlerinde Avrupa Odalar Birliği, Asya Pasifik Ticaret Sanayi Odaları Birliği, Türk Ticaret Sanayi Odaları Başkanlığı yapıyorum. Aşağıda İslam Ticaret Sanayi Odası elli yedi İslam ülkesini kapsıyor. Ya burada başkanım, ya başkan yardımcısıyım ya da yönetim kurulu üyesiyim oralarda.
Arkadaşlar, Rıfat Bey'in gerçekten yani bizim için, yani bize bırakalım, Türkiye'nin gerçekten Rıfat Bey'e ihtiyacı var. Ben bunu kesinlikle böyle diyorum.
Ya bırak dur ya dur.
Ben bunu açık ve net direkte söylüyorum. Rıfat Bey gece saat birden bir buçuktan sonra başkanları arar her zaman. Yani hiçbir zamanda uyumuyor. Gecede maksimum uykusu da dört saati beş saati geçtiğini düşünmüyorum. Allah senden razı olsun.
Şimdi Süleyman beni sever de ondan öyle söylüyor. Başkanlarım da genellikle beni seviyor, öyle söylüyor. İnsan sevdiğini över.